Merhaba arkadaşlar, Kasım ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Kasım ayı zen açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Ayrıca beni tanımayanlar için Kasım'ın ilk günü itibariyle tüm burçların sırasıyla Kasım ayı ilişki ve kariyer açılımlarını paylaşıyor olacağım ve bildirim butonuna basarsanız bildirimler gelir, açılımları kaçırmamış olursunuz. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımızın Kasım ayı genel açılım enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi bugün meleklerden mesajın var açılımı yaptığım için size meleklerden bir destekleyici enerji almak istiyorum. Terazi burcu Kasım ayı. Peki iki tane alalım. Şimdi senkronizasyon oldu. Senkronizasyon olduğunda mesaj iki katı güçlenir. 5'i ve 6'yı birlikte görüyoruz. Kaotik bir döngüyü artık geride bırakma zamanı. Şimdi güç savaşları varsa, işte drama varsa, bir türlü kazanamayacağınız savaşları sürdürüyorsanız, kaybetmeyi göze alamadığınız için ya da birileri sizinle güç savaşı içinde olabilir, varoluşunuzla ilgili yüzeyde kalıyorlardır, kırıcı, yaralayıcı insanlar vardır, kaba sabadır, kibirlidir, öfkelidir filan, neyse burada neler oluyorsa artık kaotik bir durum var burada. Geride bırakma zamanı, düze çıkış çağrısı var burada. Artık Kasım ayı itibariyle hayrına hizmet etmeyen bir döngüyü, olayları, ilişkileri, şunu bunu geride bırakarak işte özgürleş, zihinsel olarak özgürleş, kendimi seçiyorum kartlarından biri bu. Kendimi seçiyorum. Daha salih bir zihin yapısını hak ediyorum. Güzelliklere doğru ilerlemeyi, depresyondan özgürleşmeyi, umuda doğru açılmayı, ilerlemeyi hak ediyorum. Şimdi burada bir geride bırakış var.
Eğer bırakamazsanız özgürleşememiş olursunuz. O yüzden orayla ilgilenmek gerekecek. Eğer halen daha bırakmadıysanız bırakılması için elinizden geleni yapınız. Köşeye sıkışmış hissettiğiniz bir durumdan da özgürleşme zamanı. Tekrar bir düze çıkış çağrısı var burada. Altılar düze çıkıştır. Beşler kaotiktir. 8 de portaldır. Burası geçit, kapı. Ya bu eşikten geçersin ya burada takılıp kalırsın. Şimdi burası bir illüzyon, bir yanılsama, özgüven kaybı yaşadığımızda, kendimizden, vizyonumuzdan şüphe ettiğimizde, olasılıklarımızla ilgili kaygılı olduğumuzda, itimatsız olduğumuzda hop köşeye sıkışmış hissederiz. Sıkıştım, elim kolum bağlı, çaresizim, çözümsüzüm gibi bir yanılsamanın içinde zaman kaybettiğimiz bir hal olabileceği gibi aynı zamanda ilhama, fikirlere, çözümlere açılarak ve cesur adımlar atarak buradan çıkabiliriz. Ve sizin buradan çıkışınız duygusal anlamda düze çıkmakla doğru bağlantılı. Şimdi duygusal anlamda düze çıkmak dediğimizde işte hüzün, keder, kaybı odaklı bir duygusal varoluş, motivasyonsuzluk, bezginlik, cansızlık, umutsuzluk, duygusal iştahsızlık filan, depresif, ağdalı duygular, bütün bunlardan özgürleşmeyi başarmanız gerekecek. Yani iradeyle duyguları yöneteceksiniz. Daha iyi bir duygusal varoluş benim doğuştan gelen hakkımdır. Şimdi yanı sıra elbette ki bazılarınızın toplulukla dayanışma içinde, duygusal dayanışma içinde olacağı da bir evre olabilir. O anlamda da bu kart sizi destekler. Duygusal dayanışmaya açılıyorsunuzdur. Duygusal dayanışma dediğimizde çeşit türlü hali vardır. Burası ebeveyn arketipi, öğretmen arketipi. O yüzden kimi mesela bazı uzmanlardan destek alacaktır. Bir terapistten, bir yaşam koçundan, kimi bir eğitime başvuracaktır. Güzelce öğretmen bir eğitmenden destek alacaktır. Buradaki sıkışıklığa o aldığı eğitimle çare bulacaktır, çözüm bulmuş olacaktır, çıkacaktır oradan, toplulukla, kabileyle bir araya gelecektir. O kadar güzel ki nasıl olacaksa öyle, her şekilde değerlendirmekte fayda var. Bakalım. Şimdi şu andan itibaren bu en ortada, merkezde kendi bolluk bereketinden ve kendi başarından ve ışığından sorumlu olduğunu artık iyice idrak etmiş olman lazım burada.
Kendimi her anlamda inşa edebilirim. Yaşamımı, kaynaklarımı her anlamda inşa edebilirim. Kaynaklarımın yönetimi, bolluk bereketimin yönetimi bana aittir. Pratik bir zekayla, kendimi hiç yormadan, hiç strese sokmadan, dokunduğum her şeyi güzelleştirebilecek bir güce sahip olduğumun şuuruyla bolluk bereket inşa edebilirim. Şimdi burası öyle tatlı ki. Burada böyle kendine zihinsel olarak eziyet etmezsin, burada güç savaşlarına girmezsin, kendine karşı çok sağlıklı bir merhamet duygun var çünkü kendine çok sağlıklı bir şekilde değer veriyorsun. O yüzden böyle estetik dışı aslında sana da çok yakışıyor değil mi? Bir terazi burcu estetiğe ne kadar önem verir. Estetik dışı hiçbir şey yaşamında istemezsin burada. Dolayısıyla işte uyumunu bozacak, huzurunu bozacak bir şeyler varsa sevgiyle alanından çıkarırsın. Güzelliklere odaklısın. Efendim ve pratik bir zeka var burada. Şimdi en önemlisi bir de 5 duyuyla bu yaşamdan keyif alıyorsun. Şimdi burası tabii ki çok tertipli seçimler gerektirir. Çünkü buralarda 5 duyuyla bu yaşamdan keyif alamazsın. Ama artık şu andan itibaren dikkat et, oldu mu? Buradaki duygusal düze çıkış aşamasında da sana çok güzel yardımcı olur bu arketipin gücünü modellemek. Çünkü işte güzel şeyleri izle, güzel şeyler dinle, güzel şeyler tat, güzel şeylere dokun, anlatabiliyor muyum? Bunu tertipli bir şekilde yapabiliriz. Bize bağlıdır. Bizim seçimlerimize bağlıdır. <clears throat> Şimdi aynı zamanda artık her şeyin belirgin olduğu, senin sıcacık hissettiğin, sonsuz kaynağı ısıtan, parlatan, aydınlatan enerjiyi içinde ve alanında hissettiğin, özgürlük, huzur, başarı duygularını çok güçlü yaşadığın bir dönem ve oluş biçimi ile ilgili çağrı var burada tabii ki. Buraya kim ilerleyecek? Sen ilerleyeceksin. Nasıl ilerleyeceksin? İradeyle ilerleyeceksin. Nasıl ilerleyeceksin? Hak ediş bilinciyle ilerleyeceksin. Bu benim hakkım. Bu benim doğuştan gelen hakkım. O yüzden birazcık o <clears throat> ben alanında güçlü olacaksın. Kişiliğin, karakterin, özün, anlamların, değerlerin, has yeteneklerin, has arzuların, amaçların, misyonun hepsine sevgiyle ve tutkuyla sahip çıkacaksın. Sağlıklı benlik var burada. Yaşama gücü, yaşama sevinci, irade, cesaret. Öyle ilerlersin buraya. Buradan ilerlenmez burada takılıp kalırsan. Burada zaten iyice sıkışırsın. Burası özgürlüğünü sınırlayan bir alan. Peki.
Bir düze çıkış daha. Bir düze çıkış daha. 6. Artık burada kaynakların paylaşıldığı alandasın. Nasıl paylaşacaksan öyle. Hepimiz için değişir. Kimi ürün, hizmet, hedef, amaç, yetenek, eğitim, kariyerle ilgili bir paylaşım alanındadır. Kimi zaman, enerji, bilgi, birikim, donanım, tecrübe, yetenek vesaire, şefkat, merhamet, cömertlik paylaşıyordur. Kimi gönüllülük prensibiyle dayanışma sunuyordur. Cömertlikle, hayırseverlikle hareket ediyordur. Herkesin kendi bileceği iştir. Burası merhamet ve cömertlik ve dayanışma alanı. Ve bolluk bereketin çok güçlü çalıştığı bir alan. Çünkü akış var burada, dolaşım var. Yani nefes alıp verir gibi bir alışveriş var burada. Peki aynı zamanda artık daha odaklı olduğun, daha disiplinli olduğun, daha sorumlu olduğun, daha organize olduğun bir eylem tipiyle belirlemiş olduğun hedef, vizyon, amaç neyse oraya doğru ilerlemek gerekecek. Sabırsız tutumlar ya da istikrarsız tutumlar hayrına hizmet etmez burada. Denetimli, kararlı, çalışkan, etik, ahlaki, sorumluluk sahibi bir yapıyla yaşamda istikrarla bolluk berekete doğru yine senin için ne anlama geliyorsa ilerliyorsun. Güç. Şimdi artık senin o güzel esas gücün, manevi gücün, bireysel gücün, ruhani gücün açığa çıkmak üzere burada. Ama kucaklaman gerekir, kabullenmen gerekir bunu. Bu sağlıklı ve gerçek gücü açığa çıkarmak benim için güvenli ve kolaydır deme zamanı gelmiş. Çünkü kendi gücünden bilinçaltı korku duyarsan, kendi gücünü gölgeleyecek tutumlarla hareket edersen bu güç ışıklı bir şekilde açığa çıkmaz. Şimdi burada ne var peki? Bu güç ancak çok güçlü, radikal bir özgürleşme sonucunda açığa çıkacak belli ki. Yani burası çıtır çerez değil, kabul edelim. Burada bir şeylerin sonlanması gerekiyor, yanıp kül olması gerekiyor. Ya döngüsünü tamamladı, ya enerjisi tükendi, ya hayrına hizmet etmez oldu, ya seni aşağı çekiyor, geriletiyor, yavaşlatıyor, bir şeyler var. Değişecek artık bütün bunlar ki o zaman özgürleşeceksin ve o zaman esas gücün açığa çıkacak. Bir şeylerin filtrelediği bir güç var burada. Artık o filtrelerin kalkması gerekiyor.
Zorlukları aşmak, Baş Melek Jeremiah, en kötüsünü geride bıraktın ve artık zorlukların üstesinden geliyorsun. Baş Melek Jeremiah yaşamında tekrar titiz, organize bir değerlendirme yapman ve bırakılması gerekenleri bırakarak, özgürleşerek ilerlemen aşamasında sana destek olan Baş Melek. Burada görüyoruz zaten bir şeyleri bırakman gerektiğini. Burada da direkt bırakma yazıyor zaten, değil mi? Ölüm kartına bırakma yazmış yazar. Bu yazar çok tontiş, çok seviyorum. Bazı kartlar çok ürkütücü olduğu için isimlerini değiştirmiş. Halbuki ölüm kartı da fiziksel ölümü değil, yaşamın içinde bir ölme ve olma halini simgeler. Korkma, ölmeyeceksin, yaşarken tekrar dirileceksin der bize bu kart. Ama burada bırakmak dediğimizde zaten burada da bırakmakla başladık, değil mi? O yüzden bir senkronizasyon var. Baş Melek Rafael, üzüntü ve kaygılarını biz meleklere aç, taşıdığın yükü almamıza izin ver. Ne dedik burada zaten? Bazı duyguları geride bırakarak düze çıkmak gerekecek dedik, değil mi? Bu aşamada Baş Melek Rafael'den destek isteyebilirsiniz. Bazı gölge, kekremiş, ağdalı duyguları ona teslim edin. Benden al, benden uzağa, hiç kimseye ve hiçbir şeye zarar vermeyecekleri bir yere doğru götür diyebilirsiniz alana davet ettikten sonra. Ve tabii ki ondan sonra iradeyle duyguları yönetmek için tertipli seçimler yapmak da kritik önem taşıyor. Buradaki tertipli seçimleri de hatırla. Yani güzel güzel işte güzelliklere odaklı olmak dediğimde güzel konuş, güzel düşün, güzel hisset, güzel eyle, güzelliği seç her zaman. O zaman içindeki güzellik dışarıda da tezahür ediyor olacak. Tahmin ediyorum bu kadar. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızla buluşmak üzere. Zen açılımı diyorum, genel açılımınızla buluşmak üzere. Şimdi zen açılımımıza geçelim.